Merhabalar, ben Doçent Doktor Serkan Çayır.
Kulak burun boğaz uzmanı Doçent Doktor Serkan Çayır, kış aylarında sıklıkla üst solunum enfeksiyonlarının ve sinüzit rahatsızlığının
Kulak burun boğaz uzmanıyım. Yaklaşık 6 yıldır da Aksaray'da bu görevi yürütmekteyim.
Hocam havalar soğudu, tam anlamıyla kış Aksaray'a geldi.
görüldüğünü söyledi. Bu rahatsızlıklardan korunmak içinse beslenmeye dikkat edilerek bol meyve tüketimine vurgu yaptı.
Vatandaşlar sık sık en çok rahatsızlandığı konu, en çok karşılaştığı konu nedir?
Ayrıca Çayır, doktor kontrolü dışında antibiyotik kullanımı konusunda da uyarıda bulundu.
Şu an kış aylarında enfeksiyon mevsimi, özellikle viral enfeksiyonlar çok yaygın. Şu an kış aylarında enfeksiyon mevsimi, özellikle viral enfeksiyonlar çok yaygın. Bunlar üst solunum yolu enfeksiyonları, sinüzit gibi hastalıklar oluşturmakta şu an. Bunlardan özellikle korunma yöntemleri çok önemli. Hastalıktan korunmak önemli. Bunlar için neler yapmak gerekiyor? Öncelikle halkımızın beslenmesine dikkat etmesi gerekiyor. Özellikle mevsim meyveleri çok önemli. Mevsim meyvelerinden kastımız C vitamini yoğun olan mandalin, portakal gibi bunlardan bol bol tüketmeliyiz. Onun haricinde insanların hasta kişilerle temas halinden kaçınmaları gerekiyor. Özellikle ev içerisinde hasta olan bir kişi olduğu zaman maske takması, evin içerisindeki insanlarla temasının minimuma indirilmesi bu hastalıkların yayılmasına en önemli kriter olduğunu düşünüyorum.
Hocam peki çocuklar için de aynı şekilde mi bu dikkat edilmesi gereken konular?
Çocuklarda tabii önlem almak daha zor çünkü okula gidiyorlar, sınıflar kalabalık, teması kesemiyoruz bir türlü. Çocuklardaki en önemli şey yine aynı şey, beslenme çok önemli. Beslenmelerine çok dikkat etmek gerekiyor. Bir ikincisi bu hastalıkların çoğunluğu viral enfeksiyonlar. Virüsler yapıyor. Gereksiz yere antibiyotik kullanım oranımız çok yüksek. Gereksiz yere ilaç kullanım oranımız çok yüksek. Sonuçta antibiyotikler virüslere hiçbir etkisi yoktur. Yani hekiminize danışmadan kesinlikle antibiyotik alıp kullanmamak gerekiyor.